Nasılsın halimi sormayan sevdiğim? Bu son günlerde sensizliği çok yazdım biliyor musun? Parmaklarım çok yoruldu. Geceleri evime, odama girdiğimde ardı ardına yaktığım sigaralardan sonra sen geliyorsun aklıma. Elimde bir kalem buluyorum sonra. Galiba seni çok sevmişim. Seni sensiz yaşamayı çok denedim. Ne yapsam, ne etsem olmuyor. Aslında böyle yazınca benim oluyorsun bilmiyorum. Şimdi eskilere dönelim. Herkes de duysun. Hani bir anne yavrusu kaybeder, üzülür, umutları çöker ya. Ben de öyle biri oldum sayende. Umutsuz, hüzünlü bir insan. Şimdi yaşadığım şeyleri anlatayım sana. Her sabah uyandığımda hayaline günaydın dedim. Sokakta yürürken hayalinle yürüdüm. Belki biraz kafayı yedim ama sebebi sensin. Sen. Şimdi ne olacak biliyor musun? Sen ellerde mutlu, ben ellerde mutlu. Yaşadığımız onca şey yalan. İki gözünün içinde umutları da yıkıp da gidiyorum. Bir daha beni arama, sorma demiştin giderken. Şimdi ne ararım ne de sorarım seni. Elveda, elveda bir tanem. Elveda, elveda bir tanem. Elveda.